Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Aşkım, you can't throw this kind of stuff away. <coughs> Bu videoda <laughs> bir tarafta Charlie, bir tarafta İbo'nun. <laughs> Ay İbo, öldürüyorsun beni ya. Bu videoda gördüğünüz gibi sapsarıyım çünkü ışıklandırma çok kötü. Şu an normalde olmamam gereken bir yerde oturuyorum. Fluffy de bize katıldı. Fluffy, Fluffy. Fluffy'nin hastasıyım. Fluffy bir adet beyaz.
My mom.
Why can't you talk here? Oh, because I'm filming with G. <laughs> İbo öldürüyor beni. Hepsinin hikayesini anlatacağım. Bir izin verirlerse başlamama. Bu videoda sizlere Charlie ile sözlenmemizin hikayesini anlatacağım. Bu bir. Daha sonra Fluffy'den bahsedebilirim azıcık. Hazır elimdeyken bahsedeyim hatta. Doğum günümde 14 Haziran'da, yani bugün günlerden ne? Pazartesi. Cuma günü 3 gün önce ben 30 yaşına girdiğim gün SeaWorld'a gittik. Ben, Charlie, camdan bakıyorum. İbo ki hemen şuramda oturuyor ve muhtemelen şapırtısını duyuyorsunuz. Cips yiyor.
Merhaba.
<laughs> Ve İbo'nun kız arkadaşı SeaWorld'a gittik. SeaWorld San Diego'da bir yer. Böyle nasıl tarif edebilir? Amusement park.
Eğlence mekanı.
Eğlence mekanı.
Eğlence.
Böyle balinalar, yunuslar, deniz hayvanları falan var. Onlara gösteri yaptırıyorlar. İnsanlar var, onlar gösteri yapıyor. Kocaman akvaryumlar falan var. Öyle bir yer. Neyse. Orada beyaz balinaları izliyorduk. Hatta ben Instagram'a fotoğrafını da koydum. Sonra oradan çıkıştık, beyaz balina. Çok şirin. Bana sevgilim aldı bunu. Ben de ismini Fluffy koydum. Kendisine aşığım azıcık. Evet. Bu videoda <clears throat> normalde olduğumdan farklı bir yerdeyim. Işık şu tarafımdan vuruyor. Sapsarıyım çünkü karşımdan sarı ışık vuruyor. İğrenci makyajdan pek bir şey anlamayacaksınız ama bu zaten benim makyaj üstü videolarımdan bir tanesi olacağı için çok önemli değil. Daha sonra bu videoda yaptığım makyajla başka videolar çekeceğim. Sesim korkunç çünkü hastayım. Yani şu an artık biraz daha iyileşmiş durumdayım ama sesim hala kötü. Boğazım, burnum falan filan. Grip oldum doğum günümün gecesi. Resmen hastalandım. Ertesi gün çok kötüydüm. İşe gitmek zorundaydım. Ondan sonraki gün işe gidemedim falan filan. Şimdi daha iyiyim. Bugün işe gideceğim hatta. <coughs> Öyle. Hem makyaj yapacağım hem de sazlanma hikayemizden bahsedeceğim size. Aslında çok aman aman bahsedecek bir şey yok. Fakat ben Instagram'a fotoğraf koyduktan sonra çok fazla istek geldi. Lütfen bununla ilgili video yap diye. Ben bununla ilgili hususi bir video yapmayacaktım. Çünkü biz sözleneli hemen hemen 2 haftadan fazla oldu.
mu? 10 gün mü oldu? 2 hafta mı oldu? Neyse. Ve hakkında bir video yapmayı düşünmüyordum. Çünkü ilginizi çok çekecek bir konu olduğunu sanmıyordum açıkçası. Ama ilginizi çekti. Sağ olun. Ve ben bir canlı yayında bundan bahsettim. Canlı yayın esnasında belki 15 kişi ayrı ayrı zamanlarda sorunca tekrar tekrar açıklamak zorunda kaldım. Ve dedim ben en iyisi bununla ilgili bir video yapayım. Merak eden varsa oradan takip edebilir. Hem de zaten makyaj yapacaktım. Makyaj üstü videosunda da konu aradan çıkmış olur dedim. <coughs> Hatta ben bizim sözümüzü biraz uyduruk söz olarak adlandırıyorum. Çünkü planlanmış, beklenen bir şey değildi. Klasik bir söz gibi olmadı. Ben burada bir söz kültürü olduğundan bile bir haberdim. Falan filan. Nasıl oldu peki? Biz zaten Charlie ile evlenmek istiyoruz ve evlilikten bahsediyoruz. Ama kesin bir zaman söylemiyorduk. Yani hani <clears throat> şimdi artık biraz daha yavaş yavaş kesin konuşur gibi olmaya başladık. Ama hala hiçbir şey %100 kesin değil. Ama herhalde muhtemelen seneye falan istiyoruz. Kısmet. Neyse. Bir gün Charlie, ben ve annesi, bu arada yaptığım hiçbir şey göremiyorsunuz. Çok üzgünüm. Işık çok kötü. Ama bir taşınma evresindeyiz. Evin hali dandini. Normalde video yaptığım yerde şu an video yapamayacaktım. O yüzden şu an yerde oturuyorum. Arkamda koltuk var. Işık çok kötü, kusura bakmayın. Ama dediğim gibi bu makyajdan ziyade sohbeti ve konusu önemli olan bir video olduğu için beni mazur göreceğinizi ümit ediyorum. Bundan sonraki videoların daha iyi bir ışıkta olacağına söz veririm. Söz veriyorum, söz veriyorum. <laughs> Neyse. Bir gün Charlie, ben ve annesi dışarıdaydık, işte yemek falan yedik. Ondan sonra bir böyle alışveriş merkezi demeyeyim de böyle hediyelik eşya gibi şeyler, böyle değişik değişik şeyler satan bir yer vardı. Orada dolaşıyorduk, işte bir şeylere bakıyorduk. O esnada yüzüklere bakmaya başladık. <clears throat> Yüzüklere bakarken de tamamen işte zaten Charlie bana diyordu hani bir gün sana işte <coughs> yüzük alacağım nişan için. Hani burada bir gelenek ya. Türkiye'de mesela daha farklı nişan olayı. Burada adam işte filmlerdeki gibi <laughs> geliyor, dizlerinin üstüne çöküyor.
Over the rooms to go find
Bir tane kutu açıyor, içinde işte tek taş yüzük cart curt. O şekilde olacağını falan konuşuyorduk biz zaten aramızda. Bu arada henüz evlenme teklifi almadım. Sözüm esnasında da almadım. Haliyle burada bir ailem olmadığı için bir isteme durumu da olmadı. Yani onun için biraz uyduruk söz diye adlandırıyorum. Neyse. <coughs> Yüzüklere bakıyorduk ve benim yüzüklere bakarken amacım bir gün gidip de bana bir yüzük alıp da o kadar para verecekse en azından benim zevkim bilsin. İşte ömrüm boyunca da ben o yüzüğü takacaksam en azından benim keyfime göre istediğim tarzda bir şey olsun diye bakıyorduk. <coughs> Şu güzel, şu güzel falan diye konuşuyorduk. Hatta annesi de vardı. Annesiyle yüzükleri deniyorduk falan.
In there was Thursday I
Sonra ben bunu taktım parmağıma. Aa, hoşmuş falan filan diyordum. Beğendin mi dedi Charlie.
Yeah.
Dedim evet beğendim, bak bu tarz bir şey olabilir. O zaman ben sana bunu alayım dedi. Yok canım yani niye takayım ben?
No, I'll put the I
Biz hani söz tabii gelmemişti aklıma o zaman da. Biz nişanlı mıyız? Niye nişanlı gibi yüzük takayım ki dedim.
Downstairs so we can get the
O da o zaman bunu sen de promise ring olarak takarsın dedi. Yani bizim söz yüzüğümüz olarak takarsın dedi.
THC.
Annesi falan da işte o zaman sizin söz yüzüğünüz olur bu dedi.
Now just going on red
Ben o zamana kadar burada sözlenmek diye bir şeyin varlığından bile haberdar değildim.
So me, so
Aa iyi madem falan oldu.
put that
<laughs> Öyle aldı bana ve takmış bulunuyorum. Sözlenmemiz bu şekilde oldu yani.
Sorry.
<clears throat> Hatta geçen gün bunun hakkında konuşuyorduk. Dedim bizim sözümüz gerçek bir söz değil. Sen o esnada bana bir yüzük almış oldun ve onu takmış oldun. O da dedi ki olur mu, ben sana işte ömrüm boyunca seni seveceğime, birlikte olacağımıza ve evleneceğimize dair söz vermiş oldum dedi. Dediğim gibi ben burada bir söz kültürü olduğundan bile bir haberdim. Varmış meğer.
So I got
Charlie bana en çok gelen sorulardan bir tanesi Charlie yüzük takıyor mu diye. Hayır, Charlie takmıyor. Burada genelde erkekler sadece düğünde takıyormuş. Nişanda bile takmıyorlarmış. Mesela bizde nişanda takılır, sözde de takılır. Ama burada takmıyorlarmış. Takanını ben pek görmedim. Bizim aileden hiç yok takan. İstiyorsan takarım ama dedi. <coughs> Ben de zorlamadım.
Oh yeah, that's why they're coming tomorrow, so they can use it.
Onun dışında sağ elimde takıyorum. Burada mesela Türkiye'de nişan yüzüğünü sağ elde,
Cuz that's all I really wanna do.
evlilik alyansı sol elde takıyorlar ya. Burada <coughs> çok özür dilerim, hasta olduğum için sürekli öksürüyorum. Burada nişan yüzüğünü de sol elde takıyorlar. Sadece söz yüzüğünü sağ elde takıyorlarmış. Promise ring denen yüzüğü. Öyle. Ben de sağda takıyorum. Bir gün nişan olursak solda takacağım. Falan filan. Böyle biraz uyduruk, biraz aceleye gelen, biraz beklenmedik ama beni mutlu eden. Sonuçta önemli olan bizim birbirimize öyle bir söz vermiş olmamız.
That's why they use them, but they use a lot.
Bağı yaşandı. Mutluyum, mutluyuz.
They
Her zamanki gibi birbirimizi yiyoruz. Ufak ufak tartışmalar. Sonra hemen <clears throat> 2 saniye içinde barışmalar. Çocuk gibi biraz birbirimize uğraştığımız doğru. Birbirimizi seviyoruz ve mutluyuz.
I didn't do
Onun dışında hasta olmadan önce bu hafta bol bol alışveriş yaptım. Ölmek üzereyim. Şu koladan içmem lazım. Pardon arkadaşlar. <coughs> Bardak da yok, koca şişeyi dikeceğim.
You know this.
<clears throat> Ama konuşmaktan boğazım çok kötü. Diyeceksiniz ki bu halde biz seni izlemek zorunda mıyız? Hasta hasta niye video yapıyorsun? Çünkü geçen hafta hiç video yapmadım. <clears throat> Gerek hastalık gerekse fırsatsızlıktan ötürü. Yarın yıl dönümümüzü kutlayacağız. Aslında yıl dönümümüz Perşembe günü. Fakat benim Perşembe günü okula gitmem şart, sunumum falan var. O yüzden Perşembe günü yapamayacağız diye yarın ikimizin de izinli ve boş günüyken yarın yıl dönümümüzü kutlayacağız. Birinci yıl dönümümüzü. Öyle. Bu hafta eğer bugün yapmazsam video, başka hiçbir gün fırsatım olmayacak diye hasta hasta bu sesle, öksürükle, aksırıkla size bir video yapmaya karar verdim. İnşallah bana kızmazsınız. <clears throat> İşte böyle arkadaşlar, bizim son derece sıradan söz hikayemiz bu. Merak eden arkadaşlar vardı. Canlı yayında Allah hapşırık geliyor, eyvah. <coughs> Bundan da <coughs> çok yaşayın. Çok mu yaşayın? Ben çok yaşayayım ya siz de çok yaşayın. Hani bana çok yaşa denir. Siz de görün hep beraber. <laughs>
Çok yaşa Bilgen.
Hep beraber İbo. Hepimiz yaşayalım. Çok. Böyle şayet merak edeniniz varsa diye bu konuya açıklık getirmek istedim.
Beraber mi yaşayacağız?
Beraber yok.
Söz mü?
Yok gibi.
Söz mü?
İkimiz de çok uzun yaşayalım ayrı ayrı. Beraber de olur İbo. Ben o kadar vazgeçilmezsem senin için.
Bilgen şuraya baksana.
Ne yapıyordun? <clears throat> Bana hareket mi yapıyor?
Hello.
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 Como esta?
Bien, y tú?
Bien, gracias.
De nada. What's she saying?
And she wanted to talk to you about, <laughs> she's like, I bought eggplant and garlic and onion and I want to make that eggplant shit we had at Sultan's.
What did we have eggplant shit aşkım?
The stuff that you ordered, the pureed eggplant.
Oh, my kebab? It's Ali Nazik.
But the stuff that you had underneath it, the eggplant, the pureed eggplant with the spices and stuff like that. She wants to know what to put into it because she wants to make it. She's like, that was delicious.
Great question, I don't know.
<laughs> That's what I told her.
We need to Google it.
I told her you need to look it up or something like that. But she'll talk to you tomorrow, she said, on the when we go.
Okay. I'll look on the recipe online. Anyways, aşkım neyse. <coughs> I keep coughing.
Pardon arkadaşlar. Charlie'nin annesi Charlie ve ben bir Türk restoranına gitmiştik. Ali Nazik yedim ben orada, kadın da
You guys can eat this. Okay.
farklı farklı şeyler yemiştik.
Oh, thank you.
Benim Ali Nazik'imden o da yemişti, bayılmış. Şimdi patlıcan falan almış, nasıl yapılır diye bana soruyor da tam adamına sordu.
But they're not Turkish. You won't eat them.
Tam adamına sormuş. Ben de bilmiyorum, internetten bakarım tarifine dedim. I keep coughing during the video.
I'm sorry.
What am I supposed to do?
Drink fluids.
I drink Coke out of the bottle.
Oh, I can't drink out of that no more.
Ooh.
I just don't want to get sick. That's why. Not really.
Really? So you can kiss me but you can't drink from the bottle?
Exactly. That's concentrated. That's not.
Charlie şayet videomu <clears throat> bölmezse bitireceğim arkadaşlar.
Hmm?
Doğum gününde SeaWorld'e gittiğimiz gün bir dünya video çektim. Onunla ilgili bir vlog hazırlayacağım fakat videoları birleştirmek biraz zor olacak. O konuda İbo'nun yardımına ihtiyacım var. İbo! <coughs> SeaWorld videosunu ne zaman yayınlayacağız tatlım?
Şu an taşınıyorum yani.
Cancağızım. Bir tanem, en kıymetlim.
Şu an taşınıyorum.
Yalan, yalan, yalan. Sadece yardım edecek diye yalakalık yapıyorum. Şu an taşınıyorsun. Bugün yapalım demiyorum ama bana <clears throat> approximate bir <laughs> zaman söyler misin acaba? Kafanda var mı? Ya da sen bana nasıl yapılacağını göster.
Sen daha bana videoları göndermedin. Gösterdin mi daha önce?
Çok karışık. Bir daha göster, ben yapayım.
Yaparım akşam.
Harbi mi?
Yavaş yavaş yaparım.
Tamam.
Kaç tane video var?
15.
Uzun sürer ama yaparım.
Bu dostluk bu be. Dostluk şu an dostluğun kitabını yazdılar. <laughs> İbo gene eliyle koluyla videomun içinde. Otur arkadan görsünler seni.
Ama beyazım ha.
<coughs> Amma beyazıma diyor. İşte böyle arkadaşlar. Bundan daha iğrenç bir video hayatınızda izlediniz mi bilmiyorum. Daha aksırıklı, tıksırıklı, burun çekmeli. Çok fazla istek geliyordu. Video çekmiyorsun. Hiç çok fazla eleştiri geliyordu. Üst üste canlı yayın yapıyorsun, video yapmıyorsun diye. Bu hafta aslında ben canlı yayından ziyade video yapmak istemiştim ama pazar günleri sürekli canlı yayın istekleri geliyor. Hadi dedim, video yapamadım, bari onu kırmayayım. Kısacık bir canlı yayın yaptı. Ay bir de burnumu silecek peçetem olsaydı. Aşkım, do we have napkins there?
No.
Because I'm about to ruin my video with my disgustingness. Oh, I love you. Thank you so much. Bana peçete getiriyor. This is love, Charlie. This is love. Quick aşkım. It's running. <laughs> Thank you. You can't do that. Çok özür dilerim arkadaşlar.
Oh, no problem.
Hiç ses çıkarmadan onu oradan halletmeye çalıştım. Ne olur, ne olur benden tiksinmeyin ve iğrenç bulmayın. Sadece <laughs> gerçekten video çekmek istedim. Ay, ölmüşüm video diye. Hemen şunları hızlı hızlı süreyim. Sizi kendimden kurtaracağım. Ay, bitenler videosu yapacağım. Gelecek videolar hakkında size bilgi vereyim. Bitenler videosu yapacağım. Bath & Body Works alışverişi yaptım. Çılgın gibi. Onun videosunu yapacağım. Victoria's Secret'tan indirimden alışverişi yaptım ama iç çamaşırı değil. Zaten iç çamaşırla ilgili video yapmazdım. Krem mrem. Onların videosunu yapacağım. Son aldıklarımı Bath & Body Works'le beraber mi? Aa yo, onu tek başına göstereyim. Son aldıklarım videosu yapacağım. Yapacağım da yapacağım yani. Doğum günü videosu da gelecek. Şu an gelmesi beklenen <coughs> 5 video daha var. İnşallah onları yavaş yavaş çekip yayınlayacağım. Bundan sonra sizi bu kadar videosuz bırakmak istemiyorum. Bu arada aramıza yeni katılan arkadaşlar var. 5000 kişi geçtik. Çok teşekkür ederim arkadaşlar desteğiniz için. Tıkır tıkır sesler duyuyorsanız şayet Charlie yanımda oyun oynuyor. Deli gibi Diablo oynuyoruz. Onun bir tane paladini var. Benim bir tane assassin'im var. Onlarla oynuyoruz da bu rimel. Bu arada kolumda bir bileklik var. Love bilekliği Charlie verdi.
Okay, I have to go.
Aynısı da onun kolye olanını takıyor. You can get pass from my back. <coughs> İbo'yu göreceksiniz. Gördünüz. Beni de fazla yakından gördünüz. Üzgünüm.
Niye üzülüyorsun ya?
<coughs>
Belki ben çıkmak istedim.
Ben beni fazla yakından gördükleri için üzgündüm İbo.
Ha, okey o zaman.
O zaman okey.
Çünkü beni görmekten şey yapmıyorlar. Yakın görüşler çekmiyorlar.
Çünkü seni görmek de kötü bir şey yok İbo. Seni görmek gibisi var mı ya? İbo, sen en son ne zaman kargo posta kutusuna baktın?
Last night. I didn't. Saturday night.
Maybe I have something, İbo.
No.
Because I'm waiting for a... Ah, Saturday night, okay.
Okay, I'll check after. Yeah.
Okay.
See you guys.
See you, İbo.
Bye, have a good one.
You too.
I apologize for her.
No you don't. There is nothing to apologize. Neyse. <clears throat> Bu rimel de artık hakkın rahmetine kavuşmuş, herhangi bir dolgunluk vermiyor. Demek ki yeni rimel almayacağım ya. Benim gelmiş rimellerim vardı Essence'den. Siz ballar yollamışsınız. Bakın onu unuttum. Bunları kullanacağım. 18 dakika. Yani şöyle 6-7 dakikalık bir video yaparım diye ümit ediyordum. Gerek boş muhabbet, gerek benim uyuşukluğum, gerek aksırıp tıksırmakla geçen bir videonun sonunda sizlere veda edeceğim. Ama nereye koydum? Ha. Bu videoda koyu renk ruj sürmek istedim. Rujumu sürüp size veda edeceğim. Onu da hızlı hızlı sürmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar. İşte benim uydurma biraz sonra çekeceğim videolar için hazırlık makyajım. Sözlenme hikayemiz sizin de burada. <laughs> Ve son zamanlarda neler yaptığıma dair kısacık olmayan uzunca bir video. Umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım hastalıktan ötürü çıkardığım sesleri saygısızlık olarak nitelendirmezsiniz. Umarım ışıktan ve görüntümden nefret etmemişsinizdir. Sizi seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bir sürü öptüm. Hoşçakalın.